Logarımızın yeri burası abi. Tamam o zaman Ali, sen biraz daha geri çek onu bir iki metre kadar.
Bak buraya bir yere, buradan bir yerden işaretleyelim ki. Evet.
Tamam bak, tam mavi kapının hizası. Ha, tam mavi kapının ek yeri. Tam böyle abi. Şöyle bir karış daha solu.
Çekti, bu yana doğru geldi. Gel bu tarafa doğru gel. Taşı da oradan. Tamam, logarı buraya koydur abi.
Yakın bir yere gel.
Logarı buraya koydur abi, binaya yakın olmasın. Sen o bu arada çalışman gerekecek zaten.
Çekeyim mi biraz daha isterseniz?
Tamam, şuraya kazığı dikelim burası.